Düzce'nin Karadeniz'e kıyısı olan Akçakoca ilçesinden her yıl uzak doğuya yılda 600 ton deniz salyangozu ihraç ediliyor. Akçakoca Su Ürünleri Kooperatifi Başkanı Mustafa Karakaş, ihraç rakamlarının ciddi rakamlar olduğunu söyledi.
Evet, deniz salyangozu avcılığı Akçakoca'da dalma usulüyle devam etmekte. Şu anda tam sezonun ortası gibi. Bu aylarda ciddi oranda Akçakoca bölgesinden deniz salyangozu avcılığı yapılmakta. Tabii ki bu dalgıçlarımız da suyun dibinden tek tek toplanıyor. Bu Türkiye'deki mevcut fabrikalarda işlenerek, randımanına göre ayıklanarak, belirlenerek yurt dışına, özellikle uzak doğu ülkelerine ihracatı yapılıyor. Bu ihracat konusunda da Akçakoca'nın bu konuda katkısı büyüktür yani. Tabii uzak doğuda bu özellikle gıdada tüketiliyor. Yalnız Akçakoca olarak düşünmemek lazım bunu tek olarak. Karadeniz olarak düşünmek lazım. Karadeniz'in ürünü daha lezzetli olarak söyleniyor. Bunun akabinde de tabii ki Karadeniz'in ürününe çok daha fazla talep var. Kabuğunun incesini çöpe atılıyor ama irisini değerlendiriyorlar genellikle. Kendi kabuğu haricinde kapak dediğimiz bir kısmı var. Onu kullanıyorlar. İşte tütsüde olsun, boyada olsun bunu da o şekilde değerlendiriyorlar. Kurutarak gönderiliyor. Büyük kabuklarını da ahtapot avcılığında yavru yapılması için yuva olarak kullanılıyor. Bu şekilde salyangozun hemen hemen her şeyi, bağırsağına varana kadar her şey değerlendirilir gibi bir durum söz konusu. Ya şimdi sezon ne kadar? Normalde yıl 12 ay bu serbest yapılabilen bir iş tabii mevsimine göre, avcılık düzenine göre. Yalnız kışın çok soğuklarda olmuyor. Özellikle Ocak, Şubat, Mart aylarında pek olmuyor. Nisan aylarında başlıyor. Geri kalan 9 ayda işte Eylül 1 itibariyle Algarna usulüyle, diğer aylarda işte Eylül 1 ile Mayıs arasında Algarna usulüyle, diğer aylarda dalma usulüyle avcılığı yapılıyor bunun. Akçakoca civarından yaklaşık olarak 5-600 ton civarında bir salyangoz çıkartılması söz konusu yani. Bu da ciddi bir rakam.
Karadeniz'e kıyısı olan Akçakoca ilçesinde balık mevsimi dışında deniz salyangozu avcılığı yapılıyor. Damla usulü ile yapılan deniz salyangoz avcılığına salyangozlar tek tek toplanarak avlanıyor. Dalgıçlar 10 metreye kadar dalarak topladıkları salyangozu Akçakoca Su Ürünleri Kooperatifine satıyorlar. Salyangoz avcılığı yapan Hüseyin Cambazı ise ekmek parası kazanmak için salyangoz avladıklarını belirterek,
5, 6, 7, 8 metrelerde çıkartıyoruz.
Hı hı.
Yeri geldi mi 10 metre, 5 metre o aralarda çıkartıyoruz.
Tek tek topluyorsunuz öyle mi?
Tek tek.
Nasıl ihracatı da varmış, meşhurmuş herhalde biraz.
İhracat, evet, dışarıya ihracat oluyor.
Evet.
Yani ne bileyim 3-5 ekmek parası.
Ekmek parası demek.